Evet, herkese merhaba. Şimdi daha önce ilk aldığımda motosikletimi tanıtan bir video çekmiştim. 1700 kilometre oldu. Onunla ilgili hani nispeten uzun kullanım videosu olmuş olacak. Bu da ne yaşadım, ne oldu, ne bitti ya da ne yaşamadım onunla ilgili olacak aslına bakarsanız. Tek karede çekmeyi planlıyorum. <laughs> Yani iş görülsün, birileri bu neymiş diye izlerse diye. O yüzden hani böyle reklam falan filan bir şey yok abi. Olanı olmayanı anlatacağız. Şimdi neden bu motosiklet? Ben daha önce söylemiştim. Kayseri'de yaşıyorum. Benim için önemli olan servisinin yedek parçasının olmasıydı. Şeklinin düzgün olması. Şöyle de hareket edeyim. Bunların hepsi motosiklette var. Kayseri'de iki tane servisi var. Japonların hiçbirinin yokken bu da benim için bir avantaj. Netekim rodaj bakımında sıkıntısı burada yaptırdım. 3000 lira gibi falan bir rakam ödedim ama istediğim gibi oldu. Bu 1700 kilometrede neler oldu, neler bitti onlardan bahsedeyim. Bir sıkıntı yaşamadım. Ah, iki kere rodaj kısmının süresindeyken iki kere rolantide fakir yakıt karışımı. Evet, tam adı buydu. Böyle bir şey yaptı. Arıza kodu yazdı ekrana. Arıza verdi. Rolantide fakir yakıt karışımı. Pislik gelmiştir diye tahmin ediyorum. Servislerde sıfırladılar. Bir daha da bu arızayı vermedim. Onun dışında bununla ilgili başka bir ya da benzeri başka hiçbir sıkıntı bir şey yaşamadım. Onu söyleyebilirim. Şuradan da çekeyim. Arkadan da araba geliyor. Yakıtını söyleyebilirim. Bunun sevmediğim yanlarından biri motosikletin deposu kocaman gibi görünüyor ama deposu küçük. Deposu 13 litre alıyor. Fakat 8 litresini harcadıktan sonra ışık yanmaya başlıyor. 8-9 litre. Dolayısıyla 150 kilometrede bir falan yakıt aldım ben. Bu da beni çok mutlu etmedi aslına bakarsanız ama hani hesabınızı yaparsanız, bir matematik hesabı yaptım ben. Aşağı yukarı 5,5 litre gibi falan yakıyor ki fena bir rakam değil ama daha az yaksın isterdim. Bu da bir gerçek. Evet, devam ediyoruz. Herhangi bir paslanma ya da benzeri bir durum görmedim. Dışarıda da bırakmadım gerçi ama hani bu konuda da bir sıkıntı yaşamadım. Arka fren, genellikle ben arka fren kullanıyordum. Bir tuhaf sıkıntı yaşadım. Ön frenleri çok iyi. Küp diye makineyi hani yere hakikaten zımbalıyor. Oradan yana bir sıkıntı yok. Ben bunu bildiğim için daha çok arka fren kullandım. Galiba ondan arka frenleri istediğim kadar iyi tutmamaya başladı. Ama bir balata, yeni balata, yarı sinterli balata sipariş ettim. Onunla bu işin çözüleceğini düşünüyorum. Çünkü içinde hava ya da benzeri bir sıkıntı olmadığını teyit ettiler. Ustası da servisi de. O yüzden Genel olarak öğrendiğim kadarıyla balataları çok iyi değilmiş. Bundan yana bir sıkıntı yok. Lastikleri ilk kullanmaya başladığımda üzerinde CST marka galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Fena değildi. Şimdi biraz daha kullanıma bağlı olarak zayıfladığını düşünüyorum. Ama yeni lastik almayı düşünmüyorum çünkü bu haliyle de güzel. Ben bir şey değişikliği yaptım. Amortisör ayarları var şuradan. Frene bastığım zaman öne doğru çok dalma yapıyordu alet. Bir de ani frende de bu beni biraz korkutuyordu, rahatsız ediyordu. Şu ayarlarda her birinin 20'şer tık artı eksi 10 gibi düşünün olduğunu kitapçığından okudum. Kuş pisliği falan var artık. Dediğim gibi yıkamayla uğraşmayıp daha çok binmeyle uğraşıyorum. Neyse, bunların ikisini de sola doğru en sıkıya aldım. Daha sertleşti çünkü ben motosikleti biraz sert seviyorum. Böylelikle yolu, etrafı, gidişi gelişi daha iyi hissediyorum diye. Biraz daha sertleşti ama öne dalma işi bitti. Bu benim için çok iyi bir şey oldu. Yani bundan açıkçası memnunum. Farları zaten LED, daha önce söylemiştim. Aydınlatmasıyla ilgili herhangi bir şey sıkıntı yaşamadım. Ya görünmüyor, göstermiyor bilmem ne falan demedim. Hani sinyalleriydi, farlarıydı. Özellikle uzunları hani gece selektör yaptığımızda 10 numara kendini belli ediyor. Şuradan şey yapalım. Debriyaj maneti, fren manetinin ayarlanabiliyor olması çok iyi. Ben bunu en düşüğe aldım. Dolayısıyla hemen kavruyor ve hareket edebiliyorum. Ama işte o elinizin büyüklüğüne göre artık onu ayarlarsınız. Ama ben genel olarak bundan memnunum. Arka amortisörle ilgili herhangi bir değişiklik yapmadım. Zincir biraz kirli. Bir standa çekip bunu yağlamam lazım aklımda. Bir kere yaptım ama geniş bir yıkama yapacak bir durum olmadı. Ben öne ve arkaya kayıt yapan kamera taktırdım. Çok iyi bir ustam var sağ olsun. Orijinali gibi taktı. Hani lazım olursa diye, Allah lazım etmesin. Bir de önceki <laughs> videoyu izledikten sonra şunu fark ettim. Burada demişim ki iki tane şurada, bir şurada, bir şurada olmak üzere işte aksesuar girişi var demişim. Şu <laughs> gördüğümüz şey aksesuar girişi değil, fren havası içinmiş. Aksesuar girişi şuymuş. Bu benim cehaletimden oldu. Kolay değil. Gidonu değiştiririm diye düşünüyordum. Heritage'in gidonuyla değiştiririm diye düşünüyordum ama gerek kalmadı. Ya alıştım ya da hani ne bileyim uğraşmak istemedim ama büyük ihtimalle alıştığımdan, çünkü bu haliyle kullanımı çok rahatsız edici değil. Bir de şekli bu haliyle tamamlıyor. Hani Cafe Racer denen tasarımı bu haliyle tamamladığını düşündüm. O yüzden onunla oynama gereği hissetmedim. Bu haline de alıştım. Aynalarında titreşim yok. Ama rodajdan sonra biraz sıkınca daha iyi oldu. Daha şey yapıyordu. Hani uçlarından aralarda titreşim oluyordu ama rodajdan sonra şuraları gevşemiş sanırım. Onu hallettim. Onunla da ilgili bir sıkıntı kalmadı.
Dediğim gibi frenleriyle ilgili zaten bir sıkıntı yok. Rodaj bakımına kadar ben bunu hep işte 4000 devir, 5000 devir gibi falan kullandım. 5000 devir geçmemiştim. Bunun daha önce de söylemişimdir. Siz de biliyorsunuzdur. Eco ve Sport olmak üzere iki tane modu var. Ben hep Eco'da kullandım. Sport'u aldığım zaman işte o zaman makine gerçekten motosikletmiş, 700'lükmüş dedirtti. Şu anda da Sport'ta kullanıyorum. Bileğinize hakim olabilirseniz bir sıkıntı yok. Çok keyifli. Egzoz sesi ya da motor sesi artık neyse bilmiyorum. 6000 devirden sonra özellikle sport modundaysa böyle hani bu Honda'ların VTEC açması gibi delleniyor alet. Ama kontrol altında, frenleri falan fena değil. Yani fena değil derken iyi. Dolayısıyla sizi korkutmuyor ama kontrollü olmakta fayda var. Bunu da söyleyebilirim size. Dediğim gibi tank pad yaptım aslına bakarsanız. Onun dışında servisi parçası ile ilgili hiçbir sıkıntım yok. Bir ustam her aradığımda ulaşılabilir. İki tane dediğim gibi burada servisi var. Bir şey lazım olacak olursa bu arıza iki kere sıfırladılar. Bir daha bu şey yakıtla ilgili olan fakir yakıt konusu pislik gelmiş olabilir dediler. Bir daha sıkıntı olacak olursa abi garantiden zaten gerekeni yaparız dendi. Parçayla ilgili bu anlamda bir sıkıntı yok. Orada bile o arızayı yaptığında sadece motor arıza ışığı yaktı ama gidişinde çekişinde falan hiçbir şekilde değişiklik olmadı. Nitekim benim de bu motosikleti almamın sebebi hani marka fanatikliği yapmaya gerek yok. Ben de öyle düşünüyorum. Çok param olsa, ki herkesin hani Allah gönlüne göre versin, çok param olsa ben de Ducati alırdım, Diavel alırdım açıkçası ya da BMW alırdım ama bu fiyat bandında bence alınabilecek, hala aynı şeyi düşünüyorum. En güzel, en şık, en teknolojisi uygun olan motosiklet. Bu arada belki birileri bilmiyor olabilir. Hız sabitleyicisi var. Çok da güzel çalışıyor ama 4. viteste çalışıyor. Haberiniz olsun. Yani 4. viteste 40 yaparsanız bile çalışıyor. Hızla ilgili değil, vitese bağlamışlar. Ben de bunu sonradan öğrendim. Bozuldu sandım, canım sıkıldı ama 4. viteste olduğunu öğrendim. Arkaya buradan çamur atıyor. Hala atıyor çünkü arada bir boşluğu var. Bunu niye böyle yaptıklarını bilmiyorum. Tasarımla ilgili galiba ki tek taraflı tutuyor bu da. Ona bir uzatma takmayı düşünebilirim ama uzatmayı takacak olursam şuraya takarım. Titreşim böyle zangır zungur dımbır dımbır falan bir titreşim değil ama uçan halı efekti de vermiyor. Benim için sorun yok çünkü motosiklette ben hani hisli yolu hissetmeyi seviyorum. Zaten motosiklete binmemin nedeni de bu aslına bakarsanız. Altınızda bir makinenin olup çalıştığını bilecek kadar titreşim var. Ama elim ayağım oynadı bilmem ne oldu falan gibi bir durum yok. Selesi en fazla ben yarım saatlik Yarım saat durmadan kullandım. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Hani olan böbreklerim oynadı gibi bir durum olmadı ama belki yumuşak sele alınabilir ki bu haliyle bence çok şık. Bundan da memnunum. Devam edeyim. 1.72 boyundayım. Sıkıntısız kullanıyorum. İki ayağım da tam olarak yere değmese de dediğim gibi ayak ayaları denilen yer ile dengede durabiliyorum. Bununla ilgili de bir sıkıntı yaşamadım. Devriliyor falan, altından gitti falan gibi olmadı ama motosiklet ağır. Yani bence 218 kilo ıslak ağırlığı sanırım bunun 220'ye doğru, bundan emin değilim. Ama ağır hissettiriyor kendini. Ağır olmasının iyi yanı yol tutuşu iyi. Zaten ben amortisör ayarlarını da dediğim gibi sert ayarladım. Arkaya dokunmadım. Arka fena değil ama özellikle önleri sert ayarlayınca yol tutuşu çok daha iyi oldu. Ki benim için de önemli olan duruşuydu. Bence 10 numara. Hani şekil anlamında. Fren anlamında duruşu gayet başarılı. Gidişi zaten 700'lük, hop diye basınca hızlanıyor, sıkıntı yok. Ha böyle zaten 120 falandan sonra artık bir rüzgar yemeye başlıyorsunuz. Çıplak motor bu o iş için değil haliyle. Ve bir de virajı dönüşü. Ben bunlardan da memnunum. Lastikleri yakın zamanda değiştirmeyi düşünmüyorum. Çabuk ısınıyor. Isınmasıyla ilgili bir sıkıntı görmedim, yaşamadım. Ya da kaydı görüyor musun falan hiç yaşamadım. Tabii daha iyi olsa daha iyi olacaktır büyük ihtimalle ama ben genel olarak memnunum performanslarından lastiklerin. Düşündüğümden iyi çıktı aslına bakarsanız. Hani bu anlamda hemen değiştirmeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Şu kalın kalın lastik peklerdeki lastiklerin de tabii titreşime olumlu katkısı var. Başka yani genel olarak memnun muyum? Memnunum. Nesi değişsin isterdim? Göstergesi belki bu yeni CLC 450'lerdeki gibi janjanlı falan olsa olabilirdi ama bu haliyle de güzel ya. Hani bozmamış bence. Belki o değişebilirdi. Yakıt deposu daha büyük olsun veya daha az yaksın isterdim. Çünkü 150 kilometrede bir, yani ışık yanmadan ben benzin alıyorum. Bu da 150 kilometrede aşağı yukarı bir benzin almam anlamına geliyor. 7 litre gibi falan alıyor. En son aldığımda da işte ona göre hesaplarsanız ki daha deposunda bu hesaba göre 7-8 desek bu hesaba göre 13,5 litrelik deponun daha içinde dünyanın benzini var. Ama ben huylandığım için öyle alıyorum. Bir kötü yanı şey göstermiyor. Şu kadar benzinle şu kadar kilometre mesafe gidersini göstermiyor. Ama zaten sürerken çok şeye dikkat etmiyorsunuz. Ekranda ne yazıyor ya dikkat etmiyorsunuz. Benzin bitecek olursa zaten ışığı yakıyor. Arkasında şu kasanın şeyin altında, mono kapağının altında, bunu sonradan öğrendim. USB çıkışı var.
Altında da dolayısıyla bu hop diye çıkılabiliyor. Şu anahtarla şuradan açıyorsunuz. Şu anda kamera bağlı olduğu için çıkartamıyorum ama yani çıkıyor aslında. Bir onu da soketle bağladık. Orada telefonu falan takıp şarj edebiliyorsunuz. Bu da bence bir avantaj olmuş ama keşke onu şöyle şuralara bir yerlere sündürselermiş. Ya da belki ben kablo alıp içinden uzatabilirim ama bundan emin değilim. Boyası ile ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Bir yerleri paslandı bilmem ne olmadım. Ha bir de şey, ilk bakımda rodajda zinciri biraz bollaşmıştı. Onu ayarladılar. O yüzden arkası biraz daha açık görünüyor. Yani servis öyle ayarladı. Onunla ilgili yaşadığım bir sıkıntı yok. Bu motosikleti almayı düşünen arkadaşlara tavsiye ederim. Evet, marka fanatikliği yapmayalım. Yine aynı yere geldi mevzu. İmkanınız varsa tabii ki en güzeline binin. Onunla ilgili bir sıkıntı yok. Ama düşünürseniz 250'lik bir Japon motosiklet yerine 700'lük, şekli çok güzel, kullanımı güzel, hani servis parça sıkıntısı olmayan bir motosiklet almak bence daha mantıklı. Takdir sizin. Ben de böyle düşündüğüm için bunu aldım. Trafikte yolda aldığım dönüşlerden de kısaca bahsedeyim. Zaten bunu spor modu aldığınızda, egzozunu dinlettim. Spor modu aldığınızda sesi gürül gürül çıkmaya başlıyor. Işıklarda çok <laughs> arkadaş gelip abi ne marka bu, nedir, nereden aldın, kaçlık. Biri dün dedi ya 1200'lük mü bu dedi. Yok ama vergisi pahalı, onu da kısaca anlatırım. Hani öyle bir artısı var. Durduğunuz zaman bir yerden inip gittiğinizde ya bu motosiklet ne güzelmiş dedirtiyor. En azından ben öyle hissediyorum. Ama bu zevkler, renkler, ona bir şey diyemem. Vergisi, ha bir de en sevmediğim yanı vergisi. 650'ye kadar olsaydı, 649 cc olsaydı, santimetre küp yanlış söyledim, olsaydı daha uygun vergili olurdu. Motosiklet geçtiği için durdurdum. Ama bu 693 mü bir şey, 700'lük olduğu için bu ve 1200'ler aynı vergi grubunda. Bu da ufak çapta 1-2 motor bir <laughs> benzinli araba vergisi ediyor. Bu hiç güzel değil ama bu motosikletin yapabileceği bir şey değil yani. O vergi sistemi ne yazık ki sıkıntısı. Vallahi böyle tekrar ediyorum, tavsiye eder miyim? Ederim. Sıkıntı yaşadım mı? Yaşamadım. Uzun yıllar binmeyi planlıyorum bir terslik çıkmazsa. Ha bunu verip bunun 800'lük yüksek olanından almak ister miyim? Ustaya onu da sordum. Abi kullanımları farklı dedi. Şehir içi kullanırsam bu daha doğru dedi ki doğru, şehir içi kullanıyorum. O yüzden bu bence mantıklı. Valla aklınıza bir şey gelirse hani cevaplayabileceğim şeye yazarsınız. İşte aşağı yorumlara genelde hızlı dönüş yapıyorum zaten. Hani herkesin gönlüne göre olsun her şey. Tekerine kimsenin de taş değmesin arkadaşlar. Bakalım 3000 kilometre 5000 kilometre olunca bir tane daha çekeriz.